Sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz.
Kadınlara değil, katillere barikat.
Kadınlara değil, katillere barikat. Kadınlara değil.
Karşı ses çıkar. Homofobiye karşı ses çıkar. Irkçılık direnmeye devam ediyoruz. 25 Kasım'ı yasaklayamazsınız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar kadınlar.
Bağır, bağır, herkes duysun. Erkek şiddeti son bulsun. Bağır, bağır, herkes duysun. Erkek şiddeti son bulsun. Bağır, bağır, herkes duysun. Erkek şiddeti son bulsun.
Gözaltılarla, tutuklamalarla, tehditlerle savaş karşıtı söylem üretemezsiniz demek için talep ettikleri görüşmelerle bizleri sindirmeye çalışan, sokakları terk edeceğiz zanneden kolluğa da sözümüz var. Hadi haykıralım sokakları
terk etmiyoruz.
Meydanları
terk etmiyoruz.
Geceleri
terk etmiyoruz. Hadi.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Şiddet varsa direniş de var.
Şiddet varsa direniş de var. Şiddet varsa direniş de var.
Azadi!
Zen! Zendeka Azadi!
Zen, Zendeka, azadi.
Kadın, yaşam,
özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Ay, ayol, azadi. Ay, ayol, azadi. Ay, ayol, azadi.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Bassın bu dünya, biz yeniden kurarız. Bassın bu dünya, biz yeniden kurarız. Var, var, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Var, var, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Var, var.
Homofobiye karşı ses çıkar. Kadına şiddete karşı ses çıkar.
Savaşa karşı ses çıkar! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Şiddet varsa direniş de var!
Azadi!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadınlar yaşama, öz savunmaya!
Kadınlar yaşama, öz savunmaya! Kadınlar yaşama, öz savunmaya!
Bağır, bağır, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun!
Bağır, bağır, herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Bağır, bağır, herkes duysun, erkek şiddeti.
Ve eşit yaşam haklarımız için susmayanlar, hayatlarımız için verdiğimiz mücadeleden vazgeçmeyenler, erkek devlet şiddetine itaat etmeyenler. Bugün yine burada erkek devlet şiddeti tüm yaşam alanlarımızı sarmalarken biz kadın Ve LGBT artılar 1-25 Kasım'da direnişle göğüslüyoruz. Hoş geldiniz. Türkiye'ye ve dünyanın her yerinde mücadele etmeye kararlıyız. İsyandayız, umutluyuz.
İranlı kadınlar yalnız değildir. İranlı kadınlar yalnız değildir. İranlı kadınlar yalnız değildir.
Ekonomik kriz ile birlikte şiddet sadece erkeğin ev içerisinde kadın emeğinin görünmezliği ve erkeğin bu emek üzerindeki tahakkümü olmaktan çıktı. Devlet eliyle yaratılan bu sosyal güvencesizlik ortamında kadınlar ve LGBT artılar işsiz kalmamak için patronların her türlü baskısına dayanmaya çalışıyor. Enflasyon tüketim mallarının fiyatlarını sürekli artırırken bizler sırtımızdaki kamburla her şeyin en ucuzunu bulmamaya toplu koşuyoruz. Ücretlerin erimesi psikolojik geğimi artırırken ekonomik kriz ve geçim sıkıntısının bedelini yine kadın ve LGBT artılar ödüyor. Medyasıyla, fetvasıyla, politikasıyla iktidarın kışkırttığı erkekliğin hayatlarımıza ve haklarımıza göz dikmesine izin vermeyeceğiz.
Ses çıkar.
Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa, dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa.
İstanbul Sözleşmesi'ni iptal etmeye çalışan, hayatını savunmak zorunda kalan kadınları cezalandıran, kalan yasa kırıntılarını kendi düzenine uygun hale getiren, kadın kurumlarını kapatmaya çalışan, cinsel istismar suçlarında tutuklama için somut delil arayan, faillere cezasızlık politikası uygulayan, LGBT artılara karşı nefret yürüyüşü örgütleyerek LGBT artıları şiddetin her türlüsüne açık hale getiren, kadınları yoksullaştıran, çalışma koşullarını her geçen gün daha da vahşileştiren, evde, okulda, fabrikada, amfide kadınları yok sayan iktidar şiddet failinin ta kendisidir.
Kadınlar
Devletten alıyor. Bizler tüm bu saldırılara rağmen hayatlarını, haklarını korumak ve bir kişi daha eksilmemek için Mücadele ediyoruz. Bir kişi daha eksilmeye tahammülümüz yok.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Çocuk istismarı yine aile içinde gizleniyor. Kadınlar ev içine kapatılıyor. Ev işleri, bakım emeği ve çocuk bakımının yükleri ise sadece kadının görevleriymiş gibi kutsallaştırılıyor. Bugün haklarımızı gasp etmeye çalışanlar karşımıza güçlendirilmiş aile projesiyle çıkıyorlar. Kadınlara kaç çocuk yapacaklarını söyleyenlere, kadınları aile hizmetinde kariyer yapmaya zorlayanlara sözümüz var. Her gün palazladığınız erkeklik aile içinde kadınları katlediyor. Her gün, <laughs> pardon. Kutsadığınız aile kavramı kadınlar için birer şiddet yuvası. Bizi sadece kutsal aile içinde tanımlayan gerici politikalardan güç alan erkek şiddeti gösteriyor ki tek adamıyla, yandaş medyasıyla, polisiyle, mahkemesiyle örgütlenmiş erkek egemen devlete karşı en büyük gücümüz örgütlülüğümüz. Eşitlik, özgürlük ve barış için örgütlü mücadele dışında bir seçeneğimiz yok. Bizi korkutmaya, sindirmeye, yaşamdan izole etmeye çalışanlara bir kez daha bu sokaklarda meydan okuyoruz. Bizler umudu büyütmek için biriktirdiğimiz kalabalığı hatırlayanlarız.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Ve bitirirken biz makbul ailenizin makbul kadınları olmayacağız. Kadın düşmanlarının güçlü aile diyerek bizim hayatlarımız üzerinden iktidarlarını korumalarına izin vermeyeceğiz. Yaşasın feminist dayanışmamız. Yaşasın feminist dayanışmamız!
Yaşasın feminist dayanışmamız! Batsın bu dünya, biz yeniden kurarız. Batsın bu dünya, biz yeniden kurarız. Sen, sen değil, azadi. Sen, sen değil, azadi.
Ülkeyi adım adım savaşa götürenler, milliyetçi ve cinsiyetçi politikalarla hedef haline getirenlerdir. AKP, MHP iktidarının savaş ve şiddet politikaları yine en çok biz kadınları etkiliyor. Ve biz kadınlar İran'da, Afganistan'a, Rojava'dan Türkiye'ye savaş politikalarına karşı özgürlük mücadelesini yükseltiyoruz. Ne Molla rejimine, ne IŞİD'in karanlığına, ne de diktatörlüğe biat etmeyeceğiz.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Hapishanelerde kadınlara çıplak arama ve cinsel şiddet uyguluyor. Kadın katillerine iyi hal indirimi verenler, özelleştirilmiş aflarla tecavüzcüleri bırakanlar, onlara itaat etmeyen kadınları cezalandırıyor. Semra Güzel'i, Mücella Yapıcı'yı, Şebnem Korur Fincancı'yı ve daha nice yol arkadaşımızı tutuklayanlar bilsinler ki biz kadınlar içeride ve dışarıda mücadele etmeye devam edeceğiz.
Şebnem Hoca onurumuzdur.
Şebnem Hoca onurumuzdur. Şebnem Hoca onurumuzdur.
Ve savaş suçlarına, sömürüye ve gericiliğe karşı dayanışmamız duvarları aşıyor.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Ülkeyi kriz batağına süren iktidar, yönetememesinin faturasını kadınlara çıkartmaya çalışıyor. Bu düzenin iş ararken ayrımcılığa maruz kalan kadınları ve daha fazla işsiz bıraktığını, boşanmak isteyen kadınları daha fazla şiddete ve sömürüye açık hale getirdiğini hep birlikte görüyoruz. Güvencesiz çalışan, ucuz iş gücü olan, krizde işten çıkarılan, yok sayılan emeğin sahibi biz kadınlar ve LGBT artılar bu gidişata artık yeter diyoruz.